Mecliste Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğu odada Musavat Dervişoğlu da yer aldı diye veya Musavat Dervişoğlu da fotoğraflar arasında poz verdi diye İyi Parti ile AKP'nin seçim ittifakı yapacağını öne sürmeye başlayıp Musavat Dervişoğlu'na saldırmaya başladılar. Musavat Dervişoğlu zirve değil zırvadır bu iddialar için dedi. İttifak kapısını kapattı. Bu ittifak iddialarını ortaya atanların bilmesi gereken bir şey var. Son dönemde anketlere bakıldığı zaman Zafer Partisi ve İyi Parti yükselişe geçmiş durumda. Hele hele Cumhur İttifakı ile DEM Partisi aynı ittifak çizgisinde, aynı karelerde yer almaya başladıktan sonra İyi Parti'deki yükseliş durmuyor. Zafer Partisi ve İyi Parti'nin birleşerek siyasette devam etmesi durumunda yoluna ilk seçimde %10'dan fazla oy alacaklarını da görüyoruz. Bir ittifak olacaksa İyi Parti'nin gireceği bir ittifak Zafer Partisi'nde içerisinde yer aldığı bir ittifak olacaktır. İyi Parti'nin Cumhur İttifakı ile birlikte hareket etmesi, AKP ile birlikte hareket etmesi mümkün görünmüyor. Bunları söyleyenler eğer bu iddiasında ısrar ederse, İyi Parti'de kalkıp diyelim ki Cumhur İttifakı ile veya AKP ile ittifak yapmaya kalkışırsa silinir gider, tabela partisine dönüşür. Ama Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin başka çaresi yok. Onlar ya AKP ile tekrar birleşmek zorunda ya da ittifak yapmak zorunda. Benim bildiğim AKP Has Parti gibi güçlü bir partiyi bile kapattırıp bünyesine kattıysa Deva Partisi ile ve Gelecek Partisi ile asla ittifak yapmaz. Kapatın kardeşim gelin der. Numan Kurtulmuş Saadet Partisi Genel Başkanlığından ayrılıp Has Parti'yi kurduktan sonra devasa büyüklükte bir kitle elde etmişti. Buna rağmen Has Parti'yi kapatıp AKP'ye katıldı. Geldiğimiz süreç itibariyle Deva Partisi ve Gelecek Partisi tabela partisinden ibaret. Varlıklarını seçmene değil Kemal Kılıçdaroğlu'na borçlular. Meclise Kılıçdaroğlu sayesinde girdiler. Dolayısıyla bugün siyasette varlıkları yok. Ölü doğmuş bir oluşumlar. Bu iki parti AKP ile ittifak yapacak deseniz tamam. Ama İyi Parti yapmaz arkadaşlar, yapmaz.